Türkiye'de hayvancılık. Türkiye'de en çok gördüğünüz hayvan koyundur. Bizim yerli ineklerimiz ne kadar süt veriyor? 5 litre. Yani pet şişeyi anca doldurur. Türkiye'de hayvan çok ama hayvan başına verim az. Bu mandalar bataklık ortamı sever. Baksana yani biraz daha yabanidir. Yani inek onun yanında çok hanımefendi kalıyor. Şurası daha şey değil mi? Bak yem önünde, yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ekmek elden su gölden. Koyuna biz küçükken melek derdik. Sizin orada derler değil mi? Keçiye şeytan değil. Çok hareketli ya, girmedi çıkmadığı yer yoktu böyle. Koyun o yüzden uysal düz arazi olacak. Otlakların ıslah edilmesi lazım. Hep aynı otları yemesin. Bu hayvanda bir ağız tadı var da kendini bir değerli hissetsin. Vay be sahibim bana başka otlar da veriyor. Ben de ona göre süt vereyim desin. Sevgili Bordo Berelilerim, yine geldik önemli bir konuya. Türkiye'nin önemli bir doğal kaynağına, Türkiye'de hayvancılık. Sevgili dostlarım, Türkiye'de çok hayvan var. Evet, onlar her yerdeler. Her yerde bir hayvan görebilirsiniz. Bu gördüğünüz hayvanın türü neye göre değişir? İklimden etkilenir mi? Yer şekillerinden etkilenir mi? Sosyal hayattan etkilenir mi? Bunları anlatacağım hepsini size. Bir kere Türkiye'de en çok gördüğünüz hayvan hangisidir? Türkiye'de en çok gördüğünüz hayvan koyundur. Görebileceğiniz hayvan. Biz tabii ki evcil hayvanlardan bahsediyoruz. Yani ekonomik değer olan hayvanlardan bahsediyoruz. Türkiye'de en çok koyun görürsünüz. Koyunu da en çok Van'da görürsünüz. Sonra Konya'da görürsünüz. Türkiye'deki toplam koyun sayısı 37 milyon. Büyükbaş hayvan sayısı 17 milyon. Aha da böyle büyükbaş hayvan sayısı. Fakat bu görüntüden bizimkiler artık memnun değil ha. Bizimkiler şöyle olmasını istiyor. Neden? Çünkü bu daha çok süt veriyor. Bu ne? Bu Holstein. Holstein demek yani Hollanda'dan ithal edilen semental gibi bir inek türü. Bunlar da kendi arasında ırklara ayrılıyorlar ve neredeyse 45 litre süt veriyor. 45 litre ne demek ya? İki damacana demek değil mi? Bizim yerli ineklerimiz ne kadar süt veriyor? 5 litre. Yani bir pet şişeyi anca doldurur. O yüzden Türkiye hayvancılığı, evet Türkiye'de hayvan çok ama hayvan başına verim az. Hayvan başına verim neden az? Bunu açıklayacağız. O yüzden en önemli hayvancılık projesi şu anda yerli ırklarla şu yabancı ırkları melezleştirip yeni bir tür oluşturmak. Buna ne deniyor? Hayvan soylarının ıslahı deniyor. Anlaşıldı mı? Islah nasıl oluyormuş? Yabancı ırklarla yerli ırkları melezleştiriyorsun, yeni bir tür ortaya çıkarıyorsun. Efendim Türkiye'de arıcılık dünyanın önemli bal üretim merkezlerinden biriyiz. Çok fazla bitki çeşidi var çünkü ülkemizde. Başka burada tiftik keçisini görüyorsunuz. Burada mandaları görüyorsunuz. Manda camış denir bunlara. Camız denir bizim Elazığ'ın orada. Bu mandalar bataklık ortamı sever. Baksana yani biraz Daha yabanidir. Yani inek onun yanında çok hanımefendi kalıyor. Bu daha yabani, böyle ne bakıyorsun ne çekiyorsun gibi böyle bu tarafa bakıyor. Bataklık ortam, sevk ve idaresi zor. O yüzden sayısı da az. Manda bugünlerde gündemde manda yoğurduna bal katıp efendim başka hurma katıp ondan bir doğal besleyici böyle antibiyotik oluşturmak gündemde biliyorsunuz. O açıdan manda da <laughs> soru olarak gelebilir, hiç belli olmaz. Samsun'da, Karadeniz'de, Diyarbakır'da, İstanbul'da da mandalar var. Ama ilk arayacağınız yer Karadeniz. Niye? Sulu ortamları seviyor mandalar. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de hayvancılıkla ilgili bir kere şunu bileceksiniz. Hayvancılık ikiye ayrılır. Mera hayvancılığı, ahır hayvancılığı. Yani siz hayvan olsanız burayı mı istersiniz, burayı mı istersiniz diye sorsam. <laughs> Şurası daha şey değil mi? Bak yem önünde, yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ekmek elden su gölden önüne geliyor. O yüzden buradakiler daha avantajlı ve daha çok süt veriyor. Psikolojik bir sıkıntısı yok. Yarın ne yiyeceğim, ot bulabilecek miyim gibi bir derdi yok. Bir de müzik yayınlıyorlar. Gerçekten de inek çiftliklerinde müzik yayını yapıyorlar. Beethoven'in, Tchaikovsky'nin. Efendim veteriner ayaklarına gidiyor. Bu kadar konfor sizde bizde bile yok. Hangimizin ayağına doktor geliyor? O yüzden bunlarda verim daha fazla. Burada ne var? Mera. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Tamam, doğal. Tamam, bunu yiyen hayvan eti daha lezzetli. Ama ÖSYM sormuyor ki hangi hayvan eti daha lezzetlidir diye. ÖSYM hangisinde verim daha fazladır diye soruyor. Ahır hayvancılığı. O zaman Türkiye hayvancılığının ikinci problemi neymiş? Birinciyi söyledik. Hayvan soydan ıslah edilmesi lazım yabancı ırklarla. İkincisi neymiş? Mera hayvancılığından ahır hayvancılığına geçilmesi lazım. Hayvanları ahıra doğru iteklememiz lazım. Ama bu meraları da tabii göz göre göre harcayamayız. Burada hayvan yiyeceğini yesin, efendim doğal olarak beslensin fakat ahırda da iyi besleyelim. Buradaki verim daha az. Niye daha az? Çünkü hayvan geziyor. Gezdikçe enerji kaybediyor. Anlatabildim mi olayı? Peki bu mera hayvancılığı nerede yaygındır? Erzurum, Kars, Ardahan. Bir de Doğu Karadeniz yaylaları. Çünkü meralar orada yaygın. Yüksek boylu otlar. Neden? Çünkü yaz yağışları var. Yüksek boylu ot derken benim belime kadar geliyor işte. Neredeyse 1 metre boyunda ot var. O otlar da büyük başlar yiyor. Küçük baş yiyemez. Bak koyun hep başı yerde. O yüzden Erzurum, Kars, Ardahan'da koyun yerine büyük başı tercih ederler. Çünkü ot büyük olunca daha çok kar, daha çok yesin, daha çok süt, daha çok et olsun diye. Mera hayvancılığı genelde büyük başı tercih ederler. Unutmayın, tamam mı? Ve geçiyorum. Bir de koyun ancak küçük otları yiyebilir. Büyük otlara uzanamaz. Şöyle kafasını uzatması gerekiyor ve anatomisi buna uygun değil yani. Bunu anlattım. Peki ahır hayvancılığı nerede gelişmiş? Şaşıracaksınız belki ama Marmara'da. Evet. Marmara deyince sadece aklınıza sanayi, turizm, ticaret gelmesin. Marmara deyince hayvancılık da gelecek. Hangi hayvancılık? Ahır hayvancılığı. Hocam niye Marmara'da ahır hayvancılığı var? Ne alaka? Çünkü nüfus burada, nüfus. Sadece İstanbul 16 milyon resmi rakamlar. Gayri resmi rakamlar daha fazla çıkabilir. O yüzden ahır hayvancılığı Marmara'da olması nedeni fiziki değil, doğal değil, beşeri nedenler, nüfus. Ama mera hayvancılığının Erzurum, Kars, Ardahan ve Doğu Karadeniz'de olma nedeni ne? Fiziki nedenler, otla ilgili, iklimle ilgilidir.
Diyorum ve devam ediyorum. Türkiye hayvancılığının sorunları ve geliştirmesi için neler yapılması lazım? 1. Hayvan soylarını ıslah etmek lazım. Bunun için önce insanları ıslah etmek lazım. İnsanlar bilinçli olsun, sonra hayvanları ıslah etmeye götürsünler, melezleştirsinler. Otlakların ıslah edilmesi lazım. Hep aynı otları yemesin. Bu hayvanda bir ağız tadı var da kendini bir değerli hissetsin. Vay be, sahibim bana başka otlar da veriyor, ben de ona göre süt vereyim desin. Gerçekten hayvanlar anlar bakın. Yani kediyi bile ufak bir dokunduğun zaman hemen böyle sırnaşıyor. Bitkiler bile sözden anlıyor. Bitkileri sever ya annelerimiz. Gerçekten anlıyorlar arkadaşlar. Avrupa'da bir deney yapmışlar. Bitkilere müzik dinletmişler. Onur, biliyor musun bunu? Müzik, bayağı müzik dinletmişler. Rock and roll, Metallica dinletmişler. Bitki inanılmaz büyümüş, sonra intihar etmiş. Sonra klasik müzik dinletmişler. Bitki müziğin geldiği yöne doğru dönmüş böyle. Hatta küçük küçük şekerlemeler vermiş. Dolayısıyla bu da bir canlı önemsendiğini hissettiği zaman ona göre de verimi oluyor. Otlakların ıslahı neymiş? Fazla otlatmayacaksın ve değişik otlar da ekeceksin. Mera hayvancılığı yerine besi ahır hayvancılığına derhal geçilmesi lazım. Aşırı ve erken otlatmanın önüne geçilmesi lazım. Erken yaşta hayvanların kesiminin önlenmesi lazım. Sen kuzu eti yeme zevkini tadacaksın diye o hayvanı büyümeden kesiyorsan et ve sütünden yararlanamıyorsun demektir. Hayvan hastalıklarıyla mücadele etmek lazım. Veterinerlik hizmetlerinin gelişmesi lazım. Doğal ve suni yem üretiminin arttırılması lazım. Otlaklar yetmiyorsa ekstra yemlerle beslemen lazım. Hayvancılıkla uğraşan kişilere hem eğitim hem de kredi verilmesi lazım. Bugün bir hayvanın fiyatı kaç para olmuş? Kaç para olmuş?
Bayağı olmuştur.
Bayağı olmuştur. Çok açıklayıcı oldu. Ama çok olmuştur yani. Etin kilosu kaç para oldu?
O da bayağı oldu.
Bayağı olmuştur. Ancak böyle muhabbet yapabiliriz.
Sayamıyorum hocam hani.
<laughs> Sayamıyoruz. Neyse, siz yorumlara yazarsınız. Bu işleri yapanlar vardır aranızda. Hayvancılık faaliyetleri. Şimdi bakın, küçükbaş hayvanlar koyun, keçi, tiftik keçisi. Bunların küçüklerinin çok sevilesi bir tarafı var. Sen de seviyor musun? Vay, insan böyle kulaklarını tutup böyle sıkası ayırası bacaklarını, değil mi? O küçük kuzu keçi böyle. Şimdi bakın, her şeyin küçüğü herhalde güzeldir diye düşünüyorum. Koyun ne bileceksin? Bir, Doğu Anadolu'da en fazla. Ondan sonra İç Anadolu. Koyun ne ister? Bir ara Mel Gibson'ın bir filmi vardı. Kadınlar ne ister diye. Koyun ne ister? Koyun fazla yağıştan hoşlanmaz. O zaman Karadeniz'de aramayacaksın. Koyun engebeli araziden hoşlanmaz. Onda kendine göre bir özel hayatı var netice itibariyle. Düz arazi olacak. Zaten engebeli arazide koyun gezemez. Yağışlı araziyi sevmez. Zaten o tüylerini zor taşıyor. Yağmur yağdığı zaman iyice ağırlaşacak, yününü taşıyamayacak. O yüzden yağış az, düz arazi. Hocam Doğu Anadolu dağlık. İyi de Doğu Anadolu'nun her tarafı dağlık değil ki. Erzurum düz. Plato, Van düz. Düz alanlarda koyun çoktur. Hatta mor karaman vardır oralarda. İç Anadolu zaten koyuna uygun ama Karadeniz'de koyun arayamazsın, aşırı yağışlı ve engebeli. Akdeniz'de arayamazsın, aşırı engebeli. Koyun keçi gibi akrobatik değil yani. Koyuna biz küçükken melek derdik. Sizin orada derler. Bilmiyorum, keçiye şeytan dedi. Çok hareketli ya, girmedi çıkmadığı yer yoktu böyle. Koyun o yüzden uysal düz arazi olacak. O zaman buradan şu sonuç çıkar. Türkiye'de hayvancılık faaliyetleri hem bitki örtüsü hem de yer şekillerinden de iklim koşullarından etkilenir. Evet, mesela mera hayvancılığı direkt etkilenir. Yaz yağışı olmazsa ot olmaz, ot olmazsa hayvan beslenemez, beslenemeyince et ve süt olmaz. Böyle bir soru çıkmıştır. Bir yerdeki et ve süt verimi o bölgeye düşen yağışla doğru orantılıysa orada ne tür hayvancılık yapılıyordur? Mera hayvancılığı. Ama ahırdaki hayvan dışarıda yağmur olmuş, kar olmuş, tipi olmuş umrunda mı? Her şey önüne geliyor zaten. Geçiyorum. Kıl keçisi.
Arkadaşlar kıl keçisi Mersin'de en fazla, bölge olarak da Akdeniz'de. Kıl keçisi her yerde olabilir ama en fazla Akdeniz. Niye Akdeniz? Çünkü büyükbaş hayvan orada pek yok. Neden yok? Çünkü büyük otlar yok. Neden yok? Çünkü yaz yağışı yok. Bak nasıl birbirine bağlıyoruz. Koyun niye yok? Arazi çok engebeli. Meydan kime kalıyor? Keçiye kalıyor. Yani Akdeniz'de olmak keçinin tercihi değil, Akdenizlilerin tercihi. Keçi her yerde yapar arkadaşlar. Fakat o engebeli araziye en iyi uyum sağlayan keçi olduğu için Akdenizler genelde o bölgeye keçi götürüyorlar. Kıl keçisi böyle. Tiftik keçisi Ankara'da ve Siirt'te, Mardin'de arayacaksınız. Yünleri değerlidir tiftik keçisinin. Bunu bu şekilde biliniz. Keçinin de sayı olarak koyuna göre daha az. Son zamanlarda sütü biraz daha değerli hale geldi. Bir de keçi başlıkta orman köylülerinin keçi beslemesi yasaktı. Ormanlara zarar veriyor, tırmanıyor, genç filizleri yiyor diye. Son zamanlarda o da serbest bırakıldı. Çünkü orman yangınlarına karşı bir önlem o. Patika yollardaki otları yiyip itfaiyecilere yol açıyor. Böyle bir özelliği de var. Yangın ihtimalini azaltıyor. Kuru otları da yediği için. Geldik büyükbaş hayvancılık. Sığır, manda, at. Sığır arkadaşlar mera hayvancılığı anlamında söylüyorum. Doğu Anadolu. Ahır hayvancılığı anlamında Marmara, Ege, büyük şehirlerin çevresi. Burada yapılan büyükbaş hayvancılık çiftliklerine biz mandracılık diyoruz. İstanbul'da çok sayıda mandıra vardır. Günlük sağım ve günlük kesim yapılır ve onlar yöre halkına, işte İstanbul'daki halka dağıtılır. Tamam mı? Manda dedik, Karadeniz'de yaygın, sütü yağlıdır. Başka sulu ortamları sever. Bu kadar. Ata gerek yok. Tavuk, hindi, kaz. Kümes hayvancılığı. Kümes hayvancılığı iklimsel koşullardan etkilenir mi, etkilenmez mi? Etkilenmez. Çünkü kapalı alanda, kümeste. Açık alanda olan etkilenir. Unutma hocam, ara sıra dışarı çıkıyor. Ya, <laughs> değil. Genelde akşam nerede? Kümeste yani. Kümes hayvancılığı arkadaşlar iklimsel koşullardan etkilenmez. Türkiye'de en çok Marmara bölgesi, sonra Ege bölgesi. Neden? İklimi müsait. Yer şekilleri mi düz? Yoksa nüfus. Temel neden nüfus. Nüfus neredeyse kümes hayvancılığı orada. Tamam mı? İl olarak da Manisa geliyor. Kümes hayvanlarındaki en büyük problem şeydi. Tüylerinden arındırma problemiydi. Böyle kesiyorlar, kaynar kaynar suyun içine atıyorlar. Hayvanın kanı akmadan içinde kuruyordu. Yani hijyenik değildi. Değişik değişik yöntemler deniyor. Şu an tüysüz tavuk üretiyorlar. İsrail özellikle yapıyor. Plymouth türü tavuk. Tüysüz de biraz ilginç bir görüntü. Böyle yakala fırına at gibi değişik bir tür. Yani göze hitap etmediği için çok tutmadı. Hasılı Türkiye tavukçulukta söz sahibidir. Marmara ve Ege ilk iki bölgedir ve ihraç ettiğimiz bir üründür. Tavukçuluk, beyaz et, bunu da unutmayınız. İklimsel koşullardan etkilenmez. Ve geldik ipek böcekçiliği. İpek böcek deyince Diyarbakır, Bursa, Ankara, Elazığ, Antalya. İpek böceği dut ağacının yapraklarını yer. Dolayısıyla dut ağacı da açık arazide olacağı için iklimsel değişmelerden doğal olarak etkilenir, dolaylı olarak etkilenir. Tamam mı? Yani dut ağacı olmasa yaprağını yiyecek bir şey bulamaz. Dut ağacının yaprağıyla besleniyor. İpek üretiminde önce Bursa söz sahibiydi. Sonra suni ipek çıkınca doğal ipeğin tahtı sarsılmış oldu. Şu anda dediğim yerlerde yaş koza üretimi söz konusudur. Geçiyorum. Bir de ipek fiyatları, doğal ipeğin fiyatı da çok fazla arttı.
Bunu ben şuradan biliyorum. Bir aralar takım elbise çok giyiyordum. Boy post millet yakıştırıyordu yani ben de giyiyordum. Şimdi derslerde artık zor olduğu için valla böyle spor çıkıyorum. Bir tane kravat. Ben kravat takmayı severim. İki tane kravat almıştım Onur. Kravatlar şöyle söyleyeyim, 15 senenin öncesi fiyatıyla 300 TL'ye almıştım. 15 sene önceki fiyatı. Yani hangi akla hizmet bunu aldım onu ben de şu anda nasıl almışım bunu diyorum ama o zamanlar biraz daha genciz, biraz daha gözümüz görmüyor. Kazandığımız para ne olacak canım diyoruz. Çok para kazanmıyoruz. Sadece kazandığımızı harcadığımız zaman gözümüze gelmiyor. Öğretmen ne kazanabilir? Neyse ben bu kravatı aldım. Bu kadar da pahalı. Ancak bir defa giyebildim. Sonra arkadaş herkesin dikkatini çekiyor. Bu ne güzelmiş, çok dikkat çekici. Dokunmaya çalışıyorlar. Kimseye dokundurtmuyorum tabii. Sonra en son yakaladılar beni bir köşede, dokundular kravata. Ya dediler bu ipek. Dedim, ipek giyemezsin yani dinen haram derler. Ya dedik çok dindar bir insan değiliz ama harama da girmeyek şimdi. Meğersem ipek kravatmış. Bundan dolayı pahalıymış. Ben oysa görüntüsünden dolayı almıştım. Sadece bir defa giydim. O yüzden böyle pahalı bir şeye herkes ücret verin. Ben de şu anda vermeyeceğim için doğal ipek üretimi azalmış, suni ipek üretimi artmıştır. Söylemiş olayım. Arıcılık. Arkadaşlar Türkiye'de arıcılığın yapılmadığı yer yok gibi. Ama en fazla neresi? 2021 TÜİK verilerine göre Adana. Ondan önce Ordu'ydu. Ondan önce de Muğla'ydı. Yani genelde kıyılar. Kıyılarda çiçek çeşidi fazla. Dolayısıyla bu arıcılığı olumlu etkiliyor. Ege'de özellikle çam balı meşhurdur. Çiçek balıkçılığı vardır Türkiye'de yine iç kesimlerde. Türkiye'de en ilginç bal ve dünyadaki en ilginç bal diyebiliriz Anzer balıdır. Nerede? Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde. Rize'de oradaki bir çiçek türünden sadece o polenleri alıyor. Anzer balının özelliğini biliyor musun Onur?
Hiç bilmiyorum hocam da çok duydum.
Evet.
Balın özellikli bir bal olduğunu biliyorum. Özelliğini bilmiyorum.
Özellikli bir bal. Kilosu 2000 TL.
Neymiş hocam özelliği?
Özelliği enerji değeri çok yüksek. Yani onu böyle kaşık kaşık yiyemezsin, enerji manyağına çevirir seni. Duvarda derin tırnak izleri falan oluşabilir. <laughs> Dolayısıyla anzer balını direkt ilaç olarak satıyorlar. Evet, Almanlar alıp böyle ilaç diye satıyor. Gıdım gıdım tüketici. Fazla yediğin zaman da zehirleniyorsun. Böyle bir özelliği var. İşte Türkiye böyle bal çeşidinin de fazla olduğu ülkelerden biri. Bunun temel nedeni ne? Bitki çeşitliliğinin ülkemizde fazla olması. İklimsel koşullardan etkilenir mi arıcılık? Soruyorum.
Hocam etkilenir.
Etkilenir çünkü direkt araziden, çiçekten, polenden topluyor. Arıcılık aynı zamanda çiçekler arasında polen taşıdığı için, döllenmeye de katkı sağladığı için ekosistemin devam etmesi adına çok önemli. Einstein ne demişti? Arıları ortada kaldır, dünya 4 sene içerisinde çöplüğe döner ve hayat biter demişti. Arılar bu kadar önemli. Evet, iklimsel koşullardan etkilenir. Dedik, kıyı bölgeler üretimde ilk sırada gelir. Arıcılık hakkında diyeceğimiz bu ve Türkiye dünyada ilk üçtedir bal üretiminde. Su ürünleri, balık. Her şeyi anlattım. Diğer slaytlara gerek kalmadı. Su ürünleriyle ilgili şunu biliniz. Karadeniz ilk sırada balıkçılıkta. Hatta bunu direkt o slayta geleyim. Hem biraz arkadaşlar da renkli şeyler görmüş olsunlar. Evet, küçükbaş hayvan. Baksana şunun sevimliliğine, ne kadar güzel. İç kesimlerde özellikle koyun ve Türkiye'nin birçok yerinde var. Özellikle Van çevresi bak ne kadar yoğun. Karadeniz'de daha az, Akdeniz'de seyrek.
Koyunun görüldüğü alanlar. Keçi, kıl keçisi Akdeniz'de daha yoğun. Bakın görün buraları daha yoğun olduğunu görüyorsunuz. Tiftik keçisi neredeydi? Daha çok Ankara ve Güneydoğu'da. Sayılar burada var. Sayılar size sorulmaz arkadaşlar. Söyledim yani koyun sayısı 37 milyon, keçi sayısı 12 milyon, büyükbaş hayvan sayısı da 17 milyondur. Bunları da anlattım. Bunların da sayılarından soru çıkmaz. Kümes hayvancılığından bahsettim. Arıcılık, bak Ordu'da nasıl yoğunlaşmış, Adana'da, Muğla'da bakın görüyor musunuz nasıl yoğunlaşmış buralar, ama Türkiye'nin her tarafında var. Arıcılık bu arada hobi olarak da yapılıyor. Böyle hobiye can kurban. Gidip kahvede şurada burada okey dizeceğine, sanal okey oynayacağına arı yetiştir. Bal üret, hayata bir katma değer sun. Hobin böyle olsun yani. Bir de özel mülkiyet gerektirmiyor bu. Yani arı kovanını istediğin komşunun bahçesine koy, kimse sorun çıkarmaz. Niye? Çünkü oranda polenleri taşıdığı için oraya da katkı sağlıyor diyorum. Arıcılıkla ilgili de geçtim ve ipek böceğini söyledim. Geldim su ürünlerine. Bakın şuradaki oran önemli. Türkiye'de %80'i Karadeniz'de yapılır. Niye Karadeniz'de balıkçılık çok yapılır? Tek neden orada balığın çok olması değildir. Bir diğer ve en önemli nedeni de insanların yapacak başka bir şey yok. Sanayi yok. Ticaret sınırlı. Tarım sınırlı. Arazi çok engebeli çünkü. Kıyı zaten yoğunlaşmış. Her taraf engebeli olduğu için tarım alanı açmak zor. O yüzden özellikle Karadeniz kıyı kesimi balıkçılığa yönelmiştir arkadaşlar. %80 balıkçılık Karadeniz'de yapılır. Sonra Marmara'da yapılır. Bakınız %12. Ondan sonra da Ege gelir. Akdeniz balıkçılığın en az yapıldığı yer. Hem balık miktarı az, sıcak suları balıklar sevmiyor çünkü soğuk suları daha çok seviyor. Karadeniz'de balığın çok olma nedeni de budur zaten. Arkadaşlar Akdeniz'de balık az, tür çeşit sayısı fazla, miktar olarak az. Karadeniz'e gittikçe balık miktarı artıyor. Şimdi Marmara'nın şöyle bir özelliği var. Akdeniz ve Karadeniz'den gelen balıkların karşılaşma alanı olduğu için balık çeşitliliği fazla. Ege'nin özelliği de şu, kültür balıkçılığı çok yapılır. Sizin oralarda özellikle çoktur. Balık çiftlikleri. Özellikle o denizde orkinos balığı çok yetiştirirler. Bunu Japonlara satarlar. Yani bildiğin denizin bir kıyıda bir yere balık kafesleri koyuyorlar. İçinde balığı insanlar yemliyor. Çok lezzetli olmayabilir ama balık mı balık işte. Ege'de çok yaygındır. Kültür balıkçılığında ilk sırada gelir ama toplam balık üretiminde Karadeniz ilk sırada gelir diyorum. Özellikle de hamsi. Sen neyi seversin mesela?
Hepsini severim.
<laughs> Hepsini severim. Ramazan ayında böyle bir soru sorulur mu? Ne görse yiyecek pozisyondayız şu anda. <laughs> Ama en çok hamsi, istavrit var, palamut var, lüfer var, çinekop var. <laughs> Bunlar hepsi arkadaşlar Türkiye'de yaygınlık gösterir. Ama şöyle bir sorun var. Türkiye'de balıkçılık istenen düzeyde değildir. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede kişi başına balık tüketimi 2,6 kilogram. Japonya'da ne kadar? Japonya'da 130 kilogram. Neredeyse bir inek kadar balık yiyorlar yani. Türkiye'de niye balık tüketimi az? Bir, Türk kadınları, sebebi sizsiniz. Yok ev kokacak, yok kim temizleyecek. Adamlara illallah ettiriyorsunuz, eve balık getirmiyorlar. Yok git balkonda temizle, soğukta pişir. Dolayısıyla anneler bu konuda uyanık olacaksınız. Ya ben yeni nesle hitap ediyorum. Size de çocuklarınıza, kardeşlerinize Bu konuda şuur aşılayacaksınız. Neden balık yemek çok önemli? Çünkü en sağlıklı, en organik et balık etidir. Doğal besleniyor. Bir de küçük yaşta balık yemek zihni açar, zekayı geliştirir. Küçük yaşta, bu yaşta balina da yeseniz çok etkili olmayabilir. Ama yine de sağlıklı beslenmek için yemek gerekiyor. Başka balıkçının diğer sorunu ne? Bir, ne dedik? İnsanlarımız tüketim alışkanlığına uymuyor. İki, Türkiye'de açık deniz balıkçılığı yapılmıyor. Ne demek? Genelde kıyıda avlanıyor bizimki. Oltayı sallıyor, oradan balık tut. Küçük sandal, işte şu sandallarla avlanmaya gidiyor. Bunun ne kadar balık yakalayabilir ki? Sen böyle bir sandalla denizin ortasına gidebilir misin? Gitsen gelemeyebilirsin. Büyük gemilerle gitmek gerekiyor. O yüzden kıyı balıkçılığı yerine açık deniz balıkçılığı yapılması lazım. Başka zararlı avlama yöntemlerinin terk edilmesi lazım. Trolle avcılık. Ağların aralığı çok küçük, en küçük balığı bile yakalayıp getiriyor. Balık neslini kurutuyor. Dinamitle avcılık, elektrikle avcılık. El bombası atıyor adam ya balık avlamak için. Değişik değişik şeyler deniyorlar. Bunların sona ermesi lazım. Başka arkadaşlar soğuk hava depolarının sayısının arttırılması lazım. Çabuk bozulabilen bir şey çünkü. Başka küçük işletmelerden ziyade büyük kooperatifler, büyük işletmelerin balıkçılığa girmesi lazım. Bakın Japonya'da şöyle oluyor. Büyük gemilerle açılıyorlar. Bir hafta dönmüyorlar. Balığı yakalıyor, kesiyor, biçiyor, konserve yapıyor, öyle geliyor. Yani gemi bir fabrika gibi. Türkiye'de nasıl? Bundan gidiyor, vira bismillah diyor, akşam elhamdülillah diyor, geri dönüyor. Geri dönerken bir de mangal yapıp bitti. Böyle balıkçılık olmaz. Daha profesyonel yapılması lazım. Dünyada en çok balık tüketenler Japonlar. Hatta bir arkadaşımız anlatıyor. Evine Japon misafir gelmiş arkadaşı. İşte Japonlar çok balık sever ya, o da akşamdan balık koymuş buzdolabına, akşam yaparız diye. Çıkarmış, sabah kahvaltıda balık yapmış Japon. Kahvaltıda bile balık yiyen insanlar. Niye balığı çok yiyorlar? Onlarda da başka hayvan çeşidi yok. Çünkü ülke çok küçük. İnsanlar zor sığıyor. Hayvan çiftlikleri yok. Zaten Türkiye'de balıkçılığın çok gelişmeme nedenlerinden biri de bu. Ülkemizde hayvan çeşitliliği çok fazla. Koyun eti, kuzu eti, dana eti, tavuk eti derken balığa sıra gelmiyor. Bu da nedenlerden bir tanesidir diyorum. Türkiye'de ormancılık. Ormanlar arkadaşlar doğal hayata ev sahipliği yapmanın yanında sanayi sektöründe de ham madde oluyor. Hangisi? Kereste sanayi, mobilya sanayi, kağıt sanayine ham madde oluyor ormanlar. Türkiye'de ormancılık sanayisi dendiği zaman ilk bakacağınız yer kıyılar. Hangi kıyılar? Karadeniz. Hangi kıyıları? Karadeniz'in batı kıyıları. Kastamonu, Kastamonuların ifadesiyle Zonguldak, Bolu, Düzce, buralarda kereste sanayi çok gelişmiştir. Budur kereste sanayisi. Hocam Doğu Karadeniz'de niye yok? Trabzon, Rize, burada da orman çok. Orman çok ama bunları böyle yayacak düzlük yok orada. İki insan bile zor yan yana yürüyor. Nereye fabrika yapacaksın orada? O yüzden Batı Karadeniz'de kereste sanayisi neden daha çok gelişmiş? Hem orman çok, hem de düz arazi var. Hem de büyük pazarlara yakın, yani Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa'ya yakın Batı Karadeniz. Anlatabildim mi? Türkiye kereste ihtiyacını karşılayabilir mi? Kağıt ihtiyacını hayır, karşılayamaz. İthal ederiz. İşte İsveç IKEA markasını duymuşsunuzdur. Yine kağıdı büyük oranda dışarıdan alıyoruz. Dolar endeksli geliyor, kitap, kağıt fiyatları artıyor. İşte bunları sizler de yaşıyorsunuz.
Dolayısıyla Türkiye'de ormana dayalı sanayi derken mobilyayı da şöyle özetleyeyim. Ankara mobilya duyun, Bursa'da İnegöl mobilya duymuşsunuzdur. Kayseri işte Bellona'sı, İstikbali, Kilimi bilmem neyi hep reklamlardan duymuşsunuzdur yani. Türkiye'de Ankara, Bursa, Kayseri mobilya sanayisinde 3 önemli il. İzmir'i de dahil edelim ve önemli ihraç ürünlerimizden biridir. Mobilya, Türk insanı olarak mobilyaya çok değer veririz. Japonların böyle lüksleri yoktur ha. Onların evlerine git, çok küçücük 2+1'de oturuyorlar. Koskoca Sony'nin, şu kamera da Sony bu arada. Sony'nin sahibinin evi 120 metrekare. Ya bizim gibi öyle, bizim sadece yemek takımlarımız, yemek masamız o kadar tutuyor neredeyse. O yüzden biraz mobilya manyağı olmuşuz. Bu kadar da abartmamak gerekiyor. Ama mobilya kültürünü de dünyaya tanıtan milletiz ve önemli bir ihraç ürünümüz. Tarım ve hayvancılığın Türkiye ekonomisindeki yeri. Arkadaşlar, tarım ve hayvancılık birçok sektöre ham madde kaynağı oluşturuyor. Birçok insana iş kaynağı oluşturuyor. Türkiye nüfusunun yaklaşık %28'i, özür dilerim, %21'i tarım sektöründe çalışıyor. İhracatımızın %3'ü tarımsal ürünlerden oluşuyor. Dolayısıyla tarımın Türkiye ekonomisindeki yeri, önemli bir şey söylüyorum. 1950 ile kıyasladığınız zaman oran olarak daha az, miktar olarak daha fazla. Nasıl yani? Mesela burada grafik varsa grafik üzerinden anlatayım. Mesela burada tarımsal iş gücünü söylemiş. Mesela 1955'te tarımda çalışan insan sayısı 12.205, 2019'da 28.000. Aslında tarımda çalışan insan sayısı daha fazla ama toplam çalışanlar arasındaki oranı kaç? %18. Oysa 55'te ne kadar? %77. Demek ki miktar artsa bile oran artmayabiliyor. Bunu öğreneceksin. Neden? Çünkü tarımda çalışanların miktarı artmış ama sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların miktarı daha çok artmış. O yüzden miktar olarak artsa bile tarımda çalışanların oranı azalıyor. Sanayi ve hizmet sektörüne insanlar kayıyor. Sizler de yani sanayi ve hizmet sektöründe çalışmak istemiyor musunuz? Bu dersleri niye dinliyorsunuz? Çiftçilik yapmak için mi dinliyorsunuz? Yani tarımla uğraşmak için mi dinliyorsunuz? Hayır. Mecburen dinliyorsunuz. Sınavda çıkacak çünkü sizler hizmet sektörüne adaysınız. Bunu unutmayın. Devam ediyorum. Şimdi bakın, tarımsal gelirin gayri safi milli hasıladaki payı. Hocam bu nasıl cümledir uzun uzun? Gayri safi milli hasıla. Yani Türkiye'de bir yıl boyunca kazanılan paraların toplamı. 1927'de tarımın gayri safi milli hasıladaki katkısı 82 milyon dolar ama oranı %54. Yani Türkiye'de kazanılan paraların neredeyse yarısı tarımdan geliyor. 2019'a bakacağız. 789 milyon dolar. Toplam gayri safi Türkiye'de bir yıl boyunca kazanılan paralardaki bakın ne kadar artmış. 789 kaç kat artmış. Ama orana bakıyorsun 6.4. Niye oran azalmış? Çünkü sanayi ve hizmetin oranı daha çok artmış. Anlaşıldı mı? Yani şunu bileceksin. Cumhuriyet'ten bu yana tarımdan elde edilen gelir artmakla beraber bunun toplam milli gelirdeki payı oranı azalmıştır. Neden? Çünkü o milli gelir pastası oluştururken sadece tarım yok, sanayi ve hizmet de var. Diğerleri daha çok arttığı için tarım oran olarak daha az kalıyor diyebileceksiniz. Ve bir grafiğimiz daha var mı? Evet, ihracattaki geliri 1965'te dış satım gelirimiz 47 milyon dolarmış ve toplam satışımızın %75'i tarım ürünleri oluşturuyormuş. 2019'a bakıyoruz, 180 milyon dolarlık tarım ürünü satmışız. Bak kaç kat artmış. Ama milli gelirdeki, pardon, dış ihracattaki Payı %3, yani %75'ten %3'e düşmüş. Rakam olarak artmış tarımsal gelirimiz ama oran olarak azalmış. Neden? Sanayi ve hizmet daha çok arttığı için. Üstüne basa basa söylüyorum çünkü bunları çok karıştırıyorsunuz. Sınavda sakın karıştırmayın diyorum.
Orada bir şey sorabilir miyim hocam? Ben merak ettim bu sefer.
Evet.
O 47 milyon dolar olarak şey yapıyoruz değil mi? O şekilde mi okumamız?
Evet, 47 milyon dolar.
O zaman öbürkünde
Yok bir dakika, 47 milyon 470 bin dolar.
ha,
Şu bir tanesi milyon dolarsa bu 470 bin, evet.
aynen. O şekilde dedik de hocam.
Tabii tabii.
Bilmiyorum, karışıklık olur mu?
Çok teşekkür ederim kameraman.
Bir öncekinde de aynısı olmuştu.
Tam
Bir önceki slide.
bir öncekine de o mantıkla alın. Tabii ben biraz derste zamandan tasarruf edeyim derken ama ana mantığı anladınız değil mi? Mantık anlaşıldı değil mi? Onur Bey anlaşıldı mı?
Anladım hocam.
Peki o zaman teşekkür ederim bu yerinde müdahale için. Zaten dersimizi de bitiriyormuşuz. Evet, tarım ve hayvancılık ve ormancılık ünitesini bitirdim. Gördüğünüz gibi bu dersler son derece zevkli. Hayatın içinden, bu hayatın içinden anlattığım konuları sizler de hayata taşıyarak kullanın diyorum ve yaşadığınız coğrafyalara bordo bereli selamımı gönderiyorum.